Bilgili sevgili maceracı, eğlenceli. Hoppili hoppili hoppili. Hoppili.
Merhaba arkadaşlar. Ben Hoppili. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Kocaman bir evdeyiz. Galiba birkaç bir şey bozulmuş ve bizi aradılar. Hadi gelin onları tamir edelim. Kapıyı çalıyoruz. Kapımız açıldı. Arkadaşlar evin mutfağına geldik. Şu mutfağın büyüklüğüne bir bakın. Şimdi galiba tamir edeceğimiz şeyler burada olmalı. Bakalım. Bir musluk. Hem de gri bir musluk. Bakalım çalışıyor mu? Arkadaşlar çalışmıyor. Hoppili birazcık üzgün. Şimdi bunu hemen tamir etmeliyiz. Peki neyle tamir edeceğiz? Onun cevabı da bende. Bugün sizlere harika kocaman takım aletleri getirdim. Hemen bunları şimdi sizinle tanıyalım. Bu bir çekiç. Gri, mavi ve siyah bir çekiç. Çekiç çivi çakmak için kullanılır. Arka kısmı ise çaktığımız çivileri hop takıp geri çıkarmak için kullanılır arkadaşlar. Diğer elimde ise siyah, yeşil ve silindir olan bir el feneri var. El feneriyle birazdan musluğun altını tamir ederken bize çok yardımcı olacak. Hemen diğerlerine geçelim. Şunlara bir bakın. Tıpkı kardeş gibiler. Merhaba, merhaba. Birisi turuncu, birisi yeşil. Ama ikisinin arasında çok farklılıklar var arkadaşlar. Mesela bu bir pense. Buysa bir yan keski. Pense taktığımız vidaları sökmek veya onları bükmek için kullanılır arkadaşlar. Oysa ki yan keski bu vidanın giremediği daha ince uçlu yerlerdeki şeyleri kesmek için kullanılır. Tıpkı bir makasa benziyor. Şuna bakın. Hadi diğerlerine geçelim. Arkadaşlar şunlara bakın. Bugün tanıttığım her şey kardeşe benziyor aynı. İkisi de kırmızı ve siyah, ikisi de uzun ama farkları. Birisinin ucu düz, birisinin ucu yıldız şeklinde. Bunlarsa tornavidalar. Vidaları sıkmak veya sökmek için kullanılır arkadaşlar. Böyle böyle çevirerek, böyle böyle. İkisinin tek farkı söylediğim gibi. Birisinin ucu yıldız, diğerinin ucu düz. Diğerlerine geçelim. Çok az malzememiz kaldı arkadaşlar. Bu elimdeki gri bir İngiliz anahtarı. Bazı vidalar normal tornavidaların söktüğü vidalardan daha kalın oluyor. O kalın vidaların ucuna da somunlar takılıyor arkadaşlar. İngiliz anahtarı işte o somunları sökmek veya takmak için kullanılır. Şuna bakın, burasını ittirdiğim zaman genişliyor. Burasını kendime çektiğim zamansa küçülüyor. Harika değil mi? Bu elimdeki ise bir Metre. Hem de mavi bir metre. Metre ise bir yerin uzunluğunu ölçmek için kullanılır. Hadi gelin mesela küçük bir yerin uzunluğunu ölçelim. Bakın arkadaşlar, buranın uzunluğu. Bunu buraya koydum. Hop. Şuna bakın, tam tamına seksen santimetre. Sizce de çok büyük bir uzunluk değil mi? Ve son, en etkili aletime geldim arkadaşlar. Hazır mısınız? Sesinizi duyayım. Hadi o zaman. Arkadaşlar benim göz bebeğim olan alet. Bir baloncuk makinesi. Her işimiz bittikten sonra baloncuk makinesini bir tek üflüyoruz. Baloncuk çıkıyor ve tüm işlerimiz bitmiş oluyor arkadaşlar.
Hoppili hoppili şapkayı tak hadi, meslekleri öğren, eğlenceye kat hadi. Polis, aşçı, itfaiyeci, işçi, hoppili ile keşfet sen de biler işi. Mavi şapka taktım, bir düdük çaldım, dur bakalım dedim, trafiği yavaşlattım. Güvenliği sağlar her yerde beklerim, polis oldum ben seni koruyabilirim. Kırmızı şapkam siren çalar vın, yangın varsa korkma suyu püskürtürüm. Merdivenle çıkarım, yardıma koşarım, İtfaiyeci oldum yangınla savaşırım. Beyaz şapka başta, yemekler harika. Mutfakta hop hop karıştır kaşıkla. Tatlılar, çorbalar, pizzalar puf puf. Aşçı oldum ben lezzet dolu mutfakta. Sarı şapka parlak, elimde matkap. Tamir eder yaparım her şey tik tak. Yollar, binalar, büyük makineler. İşçi oldum ben, şapkama bak. Hoppili hoppili şapkayı tak hadi, meslekleri öğren, eğlenceye kat hadi. Polis, aşçı, itfaiyeci, işçi, hoppili ile keşfet sen de biler işi.
Hadi o zaman artık musluğu tamir etmeye geçelim. Hemen takımımızı topluyoruz arkadaşlar. Geldik buraya. Hadi gelin açalım burayı. Açtık. O da ne? Arkadaşlar şuraya bir bakın. Renk renk deterjan malzemesi. Daha detaylı görelim. Şunlara bakın. Mavi bir. Mavi dedim arkadaşlar. Hoppili şaşırdı. Sarı renkte bir deterjan koyduk. Mavi renkte bir deterjan. Bu sefer doğru bildim. Şuna bakın. Yeşil renkte kocaman bir deterjan. Çok güzel duruyor renkleri. Ve en zorlu olanına geldik. Hazır mısınız? Bunu kaldırmak için birazcık güç gerekiyor. Hadi bakalım. Hazır mıyız arkadaşlar?
Tak! Kocaman bir deterjan, devasa. Hem de hangi renk arkadaşlar? Birlikte söyleyelim. Evet, pembe renkli büyük bir deterjan. Şimdi deterjanlarımızı buraya alalım. Arkadaşlar bunlar da ne böyle? İki tane dinozorumuz, bir tane de itfaiye arabamız var. Hemen bunları alalım buradan. Şöyle. Hop. Şunlara bir bakın. İki tane kocaman dinozor. Hav, hav yapıyorlar arkadaşlar. Bunları da koydum. Ve bir itfaiye arabası. Gözlerime inanamıyorum. Kırmızı renkte kocaman bir itfaiye. Düt düt, düt düt. Hadi şimdi bakalım acaba diğer tarafta ne var arkadaşlar? Bu deterjanlarımızı da aldım. Mavi ve sarı deterjanımı aldım. Şimdi burayı açıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Oo. Bu da ne? Bir çöp. Hemen bu çöpü kaldırmalıyız çünkü birazcık pis kokuyor arkadaşlar. Unutmayın, çöplerimizi çöpe ama geri dönüştürülebilir şeyleri geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Neydi bunlar? Hatırlayalım. Cam, plastik ve kağıt. Bunlar geri dönüştürülebilir şeyler arkadaşlar. Onları çöpe atmıyoruz. Hemen çöp kovamızı da aldım ve buraya koydum arkadaşlar. Şimdi musluğumuzu tamir etme zamanı. Ben önce çekiç ile başlayacağım arkadaşlar. Hemen takım sandığımızı yere aldık. Geldik. Şuraya bakın. Hemen burayı tamir etmeye başlayalım. Bura tamir oldu. Şimdi buraya tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Çekiçle işimiz bitti arkadaşlar. Hadi diğer aletlere bakalım. Yan keski. Yan keskiyle hemen şurayı şöyle kıt diye kestim arkadaşlar. Gördünüz mü? Hadi bir daha yapalım. Kıt diye kestik arkadaşlar. Şimdi penseyle birlikte hemen şu arka kısmını bükeceğiz. Bunun için birazcık yine kuvvet gerekli. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Haydi başlayalım. Yapamadım arkadaşlar. Bir daha deniyoruz. Ta, başardık arkadaşlar. Yaşasın, başardık. Ve son olarak tornavidayla yaptığımız şeyi sabitleyelim arkadaşlar. Galiba oldu. Sizce tamir edebildik mi arkadaşlar? Hadi kontrol edelim yavaşla. Ben çok heyecanlıyım. Şu anda kalbim güm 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 atıyor. Sizin de öyle mi arkadaşlar? Başlıyorum. Bir, iki. Arkadaşlar neyi unuttuk? Sihirli olan değneğimizi yerine getiremedik. Hemen onu da yapıyoruz. Bence bu sefer hiç şans yok. Çalışmamasına imkan yok.
Başardık. Hadi bakalım şimdi açıyoruz arkadaşlar. Üçten geriye sayalım. Üç, iki, bir. Yaşasın, başardık, başardık arkadaşlar. Ne güzel, ne güzel akıyor suyumuz, gördünüz mü? Siz ve ben bir olduğumuz sürece her şeyi başarabiliriz arkadaşlar.